Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Şimdi önümüzde bizi bekleyen bir akrep yeni ayı var sevgili arkadaşlar. Ee, bu akrep yeni ayına da bir Kasım'da meydana gelecek. Yani yeni aya başlar başlamaz bir akrep yeni ayı ile başlayacağız. Ee, dokuz derece akrep burcunda gerçekleşecek olan bir yeni ay bu ve Satürn'den de güzel bir destek alacak. Balık burcunda seyahat eden retro bir Satürn bu. Ee, bu akrep burcundaki yeni ayın etkileri bir Kasım'da yapılır, olur. İşte birkaç gün öncesinden başlar. Yani işte bugün e, ayın kaçı? yirmi altısı, artık etkilerine girdik diyebiliriz aslına bakarsanız. Bir on Kasım, on bir Kasım'a kadar da etkileri devam edermiş gibi duruyor. Şimdi bu videoda sizlere bu Akrep Burcu'nda meydana gelecek olan yeni ayın e, hem bireysel hayattaki etkilerini hem dünyadaki hem de Türkiye'deki ne gibi etkileri olabilir birazcık bunlardan bahsetmeye çalışacağım size. Bir kere bir akrep yeni ayı var. Kötü bir yeni ay değil, yani nispeten kötü değil diyeyim ben size. Ee, şimdi akrep bireysel anlamda ne yaparız? Yüzleşiriz, derine ineriz, derinlere ineriz. Peki neyle yüzleşiriz? Her şeyden önce kendimizle yüzleştiğimiz bir zamandır bu. Ondan sonra biraz böyle akrep enerjisi gizli kalmış gerçekleri ortaya çıkartmakla çok ilişkilidir arkadaşlar. Ee, o yüzden bu dönem biraz böyle bizden gizlenen, bizden saklanan bilgi ne varsa e, ya da konuşmalar, dedikodular da olabilir bunlar. Bunlar böyle pıt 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 böyle ortaya çıkabilirmiş gibi duruyor. Özellikle bu yeni ay zamanı içerisinde işte bir takım böyle kurduğumuz duygusal bağlılıklar, e, böyle ya da kişisel anlamda isteklerimiz, arzularımız daha yoğun bir şekilde gündeme gelir. E, yeni ay döneminde özellikle bizim bir süredir böyle bastırdığımız iyi veya kötü e, duygular, arzular çok daha fazla su yüzeyine çıkmaya başlar. E, tabii ki biraz daha böyle bu dönem derinleşmek isteyeceğiz. İlişkilerimizde de bu derinliği isteyeceğiz. Kurduğumuz ilişkilerde daha derin bağlar kurmak isteyeceğimizi aslında gösteriyor. Geçmişte sakladığımız, görmezden geldiğimiz ya da çözülmemiş bir takım duygusal yaralarımızla yüzleşebiliriz, iyileştirebiliriz. Tırnak içinde şifa ondan sonra sağlayabiliriz belki bu alanlarımıza. Eski kalıplarımızı, inançlarımızı, bizi aşağıya çeken duygu ve bir takım e, duygu veya düşüncelerimizi değiştirip dönüştürmek açısından da aslında oldukça güçlü bir yeni ay bizleri bekliyor. Hayatımızda bize hizmet etmeyen alışkanlıklarımız e, ya da ilişkilerimiz varsa bunlara belki de yol verme zamanı gelmiş olabilir bu Akrep Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte. Özellikle ikili ilişkilerde çok fazla güç mücadeleleri veya kontrol problemleri, kontrol sorunları yaşanabilirmiş gibi duruyor. Tabii ki Akrep su grubu bir burç. Ondan sonra e, böyle olunca biraz daha mistik ve spiritüel konulara karşı ilgi artacaktır bu süreç içerisinde. Rüyalar, sezgiler, işte bilinçaltımızdaki mesajlar daha böyle net hale gelmeye başlar. Rüyalarımız çok etkileyici olur. Sezgilerimiz daha keskin olur. Daha inanırız ya da sezgilerimizle yolumuzu bulmak daha fazla işimize gelir bir yerde.
Ee, şimdi akrep neyi sevmez? Belirsizliği sevmez. O yüzden tam da bu süreçte hayatımızda belirsiz gibi görünen her ne varsa bunları daha belirgin, net bir hale getirmek adına da adımlar atabiliriz. Akrebin tabii ki cinsellikle ilgili tarafını da unutmamak gerekiyor. Bu yeni ay zamanı içerisinde libidomuz da oldukça güçlü seyredebilir. Her türlü böyle fantaziye, e, duvardan duvara etkiye de e, ondan sonra daha böyle arzular şelale olabilirmişiz gibi duruyor. Şimdi tabii ki Akrep Burcu finansal konularla elbette ki ilişkilidir. Özellikle bu yeni ay zamanı kişisel anlamda gelirlerimizi, harcamalarımızı böyle bir gözden geçirebiliriz. Etkili bir bütçe oluşturabiliriz, yatırım fırsatları yakalayabiliriz, bunların peşinde koşabiliriz bu yeni ay ile birlikte. Sırlarla ilgileneceğiz. E, gizemli konular, okült konular daha fazla ilgimizi çekecek belli ki. Psikolojik anlamda güç kazanmak isteyeceğiz. Çünkü akrebin yaptığı en iyi şey psikolojik olarak güç kazanmak, güç tatmin duymaktır aslında psikolojik anlamda. Ee, ve tabii ki Satürn'den güzel bir desteği var. Duygusal hayatımıza çeki düzen vermek, irade gerektiren konularda e, ne varsa iradeye ihtiyacımız olan, bu bir sigarayı bırakmak olabilir, kötü bir alışkanlığı bırakmak olabilir. İrade gerektiren konularda da başarılı olabileceğimizi aslında gösteriyor. Sağlık açısından bu akrep yeni ayı zamanında genel anlamda e, üreme organları, genital bölge, yumurtalıklar daha böyle hassas olabilir. Birazcık daha böyle dikkat edilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Peki dünyada neler olabilir bu yeni ay ile birlikte? Bir kere dünya astrolojisinde Akrep Burcu sembolize etmiş olduğu konular yeraltı kaynakları, madenler, ondan sonra kimyasal maddeler, e, mezarlıklar, e, borçlar, vergiler, e, petrol, benzin, e, mafya, gizli örgütler, e, kamu güvenliği, suçlar, radyoaktif maddeler, tacizler, tecavüzler, sapıklar dünya astrolojisinde Akrep Burcu ile ilişkilendirilir arkadaşlar. Şimdi bu Akrep yeni ayı süreci içerisinde yine fazla böyle suçla ilişkili, suçla, suçla ilgili haberleri daha fazla duyabiliriz dünya üzerinde. Özellikle de cinsellikle ilgili suçlar olabilir, hırsızlık haberleri olabilir, yasa dışı örgütlerle veya mafya ile ilişkili haberleri çok daha fazla okuyup duyabileceğimiz bir akrep yeni ayı bizleri bekliyor arkadaşlar. Ee, ekonomik anlamda özellikle kriz yönetimi içerisinde olunması gereken bir süreç olduğunu gösteriyor. Faiz oranları, vergiler veya bunların yapılandırmalarına ilişkin bazı haberleri de duyabiliriz bu yeni ay içerisinde. E, bu dönemde elbette ki dünyada çok böyle güçlü güç mücadelelerine tanıklık edebiliriz, görebiliriz. E, işte gizli kalan ya da perde arkasında böyle yürütülen planlar ve operasyonlar açığa çıkabilir.
E, bu yeni ay ile birlikte e, özellikle liderlerin, hükümetlerin e, güç kazanması, psikolojik anlamda güç elde etmek adına ilginç açıklamalarını görebiliriz. E, tabii, tabii ki aynı zamanda bu süreçte bazı skandal bilgiler, skandal görüntüler gün yüzüne çıkabilir. E, ve dünyada toplumsal veya politik e, çalkantılar ve skandalları çokça konuşabiliriz bu yeni ay içerisinde. E, ayrıca işte bu doğal afetleri tetikleyebilir tabii ki. Akrep yeraltı ile ilişkili olduğu için volkanik patlamalar, depremler, maden ocakları ile ilişkili sıkıntılar, petrol kuyuları, nükleer krizler ya da suyla ilgili işte sel olur, ondan sonra işte su kaynakları ile ilişkili soru, e, konular olabilir. Bunların da gündeme gelebileceğini söylemek dünya üzerinde hiç de hata olmaz akrep dönemi içerisinde. E, yolsuzluklar, gizli devletler, derin devletler, ondan sonra bu konuları çok fazla önümüze düşebilir, görebiliriz, okuyabiliriz. Ee, çok fazla bu süreçte özellikle beklenmedik ifşalar gündeme gelebilir. Özellikle sosyal medya üzerinde. Cinsel skandallar, cinselliğin zorlayıcı veya kötü yanları, taciz gibi konuları da sıkça cinselliğin rahatsız edici boyutlarıyla ilişkili haberleri de, tepki gösterebileceğimiz haberleri de görebiliriz biz bu yeni ay içerisinde. Peki e, Türkiye'de neler olabilir diye baktığımızda ise bir Kasım saat on beş kırk sekizde gerçekleşecek ve Ankara'ya göre çıkartılan haritada gökyüzünde bir kere Balık burcu yükseliyor. Bir kere Balık burcu yükseliyor ise bu Akrep burcunun en öncelikli olarak etki edeceği alan kapalı alanlar olacaktır. Kapalı alanlardan kasıt nedir? İşte yaşlıların kalmış olduğu bakım evleridir, e, hastanelerdir, hapishanelerdir. E, bu tarz böyle kapalı alanlarla ilgili önemli gündem maddelerimiz olabilir bu yeni ayla birlikte. E, ayrıca tabii ki burada bir balık var e, ve Satürn de balıkta ve bu Satürn'ün yeni ayda güzel bir açısı olduğu için ve Balık burcu Türkiye haritasında özellikle onuncu ev iktidar temsil etmiş olduğu için iktidarın e, para politikaları ile ilgili yeniden başka düzenlemelere girebileceğini, faizlerle ilgili olabilir. Çünkü yeni ay haritasında ay ve güneş sekizinci evde duruyor. Faizler, vergiler, faiz oranları e, ya da para politikaları ile ilişkili genel anlamda e, böyle bir geri adım atma ya da bir şeylere çeki düzen verme, eskiden bir takım böyle kullanılan e, ya da e, uygulamaya sokulan ama artık kullanılmayan bir takım uygulamaların yeniden gündeme gelmesi söz konusu olabilirmiş gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu yeni ay içerisinde bir Mars-Plüto karşıtlığı da var. Dünya üzerinde göreceğiz bunların etkilerinde. Ee, işte patlamalar, yangınlar, ateşle ilişkili konular, bunları görebiliriz. Ee, özellikle e, Türkiye açısından değerlendirdiğimizde, Türkiye'nin kendi doğum haritası üzerinden baktığımızda ise e, yeni ay Türkiye'nin güneşinin tam üstünde meydana gelecek. beşinci ev borsa.
Demek ki borsada bir şeyleri düzene koyma, e, eski bir takım usul, eski bir takım uygulamaları yeniden gündeme getirme, borsa anlamında bir toparlanması için, biliyoruz ki borsada uzun süredir çok ciddi düşüşler var çünkü. E, sekiz bin küsürlere kadar düştü, on bin küsürlerdeydi. Birçok insan bundan çok rahatsızlık ve çok böyle mutsuzluk duyuyor son dönem içerisinde, haklı olarak tabii ki. E, bir süredir borsa ciddi bir yatırım aracı olmaktan çıktı. Ee, işte bu yeni ay belki de borsa anlamında düzene girmesi, düzenlenmesi açısından bazı olumlu adımlar atılabilir. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben bir ekonomist değilim. Çok hakim olduğum bir alan da değil. Sadece göstergeleri okuyup size e, ifade etmeye ve anlatmaya çalışıyorum aslına bakarsanız. E, bunun yanı sıra e, bu yeni ay içerisinde e, Güneş tabii ki önemli. Türkiye'nin üçüncü evini, eğitimi temsil eden bir alanı temsil şey yapıyor, yönetiyor. Hal böyle olunca bu yeni ay belki eğitimle ilgili bir takım düzenlemeler, ders süreleri, ders saatleri, işte ders şekilleri, ders içerikleriyle ilgili e, bazı böyle bir takım düzenlemelerin de gelebileceğini gösteriyor. E, Güneş tabii ki işin içerisinde olduğu için, yani Türkiye'nin güneşin üzerinde olduğu için Güneş her zaman yönetim pozisyonunda olan insanları anlatır, bize gösterir. E, Satürn de zaten balıklar haritanın tepe noktasında iktidar temsil eden bir alanda duruyor. E, böyle olunca zannediyorum ki iktidar bu dönem içerisinde özellikle biraz daha gizlilik içinde hareket etmeyi tercih edebilir. E, ama bu gizlilik içinde hareket ederken biraz da böyle e, zamanında şunları yapmıştık, şimdi bizim daha doğru yol bulmamız gerekiyor. Bir muhasebe içerisine girebilir. E, doğru adımlar atmak adına böyle bir geçmişi bir irdelemeye, deşmeye e, ya da bir masaya yatırma süreci olabilir belki iktidar için bu yeni ay. Biraz daha böyle etkileyebilirmiş gibi duruyor açıkçası. Tabii ki bir Mars-Plüto karşıtlığı var Yengeç Oğlak aksında. Bu da ister istemez bizim dış taraftaki ülkelerden gelebilecek olan düşmanlıkları bize anlatıyor aslında. Kötü niyetleri ve düşmanlıkları anlatıyor. Biraz on Kasım'a kadar böyle durumlar çok böyle tatlı değilmiş gibi duruyor açıkçası. Bunların yanı sıra özellikle gençlerle ilgili, işte gençlerin kullanmış oldukları sosyal medya olabilir ya da onların kullandıkları kendi nevi şahıs, şahıslarına münhasır uygulamalarla ilgili de bazı düzenlemelerin bu yeni ayla birlikte gelebileceğini düşünüyorum on Kasım'a kadarki süreç içerisinde. dokuz derecede demiştim. Türkiye'nin Plüton'uyla da özellikle bir üçgen yapıyor. Burası toparlanmak, hızlı toparlanmakla ilişkilidir. Plüton'a bir açı geldiğinde psikolojik güç elde etmek demektir. Ülkenin psikolojik anlamda güç elde edeceği bir süreci de gösteriyor burası. Ee, bu şekilde eğer ki siz bu yeni ayın size özel, sizi nasıl etkileyeceğini özellikle merak ediyorsanız eğer w w w nokta sorumgel nokta com'a girerek istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz. Bu yeni ayın etkileri işte bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi bir yeni ay dilerim sizlere. Hoşça kalın.